Babatorik.
Süper Final Şampiyonluk grubunda 5. hafta maçında Galatasaray Beşiktaş'ı ağırlayacak. Galatasaray şu an 46 puanlı, Fenerbahçe'nin 3 puan, daha doğrusu 2,5 puan önünde bulunuyor hala. Hafta içi maçlarında gerçekten hani iki takım da iyi futbol sergilemediler. Özellikle Galatasaray yani Trabzon karşısında bir galibiyet alması bekleniyordu ama Trabzon çok iyi kapandı. Yani gerçekten çok iyi bir savunma yaptı. Alanları çok iyi daralttı ve Galatasaray'a pozisyon şansı vermedi diyebiliriz. Hani bir iki pozisyon var Necati'nin girdiği. Onun haricinde Galatasaray pozisyona da giremedi. Bir de hani gördüğümüz şey hani Galatasaray'da oyuncular çok stresliydi. Hani artık hani Fenerbahçe yaklaştıkça onlara oyuncularda da stres artmış gözüktü. Tabii bir de sağ dışı olaylar da var. Hani kulüplerin açıklamaları, işte federasyon açıklamaları derken Galatasaray'da oyunculara bir stresli oldukları gözüküldü o maçta. Beşiktaş ise Fenerbahçe'yi ağırladı hafta içi maçında. Yine yani kötü futboluna devam ettirdi diyebiliriz. Yani yine bir çok varlık gösteremedi ama hani Almeida'nın oynaması diğer forvetlere göre daha kaliteli bir oyuncu Almeida Beşiktaş'ta ve hani Almeida'nın oynaması Quaresma'yı da daha rahatlattı. Çünkü top tutabilen bir oyuncu. Fizik gücü çok kuvvetli ve biraz da onun katkısıyla biraz daha derli toplu gözüktü diyebiliriz. En azından hücumda hani daha iyi ataklara girebildiler. Daha çok pozisyon buldu Beşiktaş o maçta. Hani hele ikinci yarı farkı da açabilirdi. Almeida'nın, Holosko'nun kaçırdığı pozisyonlar var. Ben bu maçı oynayacakları benim önerim tabii Galatasaray'ın kazanması olacak. Çünkü Galatasaray bu hafta kazanırsa şampiyon olabilir. Yani bir de geçen hafta puan kaybettikten sonra bir daha konsantre olacağını düşünüyorum ben Galatasaray futbolcuların. O yüzden de şampiyonluk da gelebileceğinden dolayı daha bir motivasyon. Tribünlerin de dolmasını bekliyorum. O yüzden de Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum ben. Sizlere de önerim Galatasaray'ın galibiyeti olacak bu maçta. Maç sonucu 1'in bir de yani erken bir gol olabilirse Galatasaray'ın 2-3'te yapabileceği bir maç olabilir bu. O yüzden de hani maç sonucu 1'in yanında hani handikaplı bir de alternatif olarak denenebilecek bir bahis bu maçta.
Babatorik.